Ee, Muharrem İnce karşımda şu anda. Ee, Memleket Partisi lideri ve o da günlerdir bölgede Ankara evine gitmeyen isimlerden biri. Ee, ki e, bakanlar belki de o sıcak evlerinde, o sıcak e, merkezlerde e, dururken öyle değildir diye tahmin ediyorum ama Muharrem İnce ve arkadaşları e, sahada. Antakya'dasınız değil mi Muharrem Bey?
E, şu anda İskenderun'a girmek üzereyiz.
Peki. Şimdi Muharrem Bey, bu önce şeyden başlamak istiyorum. Bakın, e, sosyal medya yasağından tekrar bir girmek istiyorum. O, o on dört on beş saatlik yasak veya on saatlik yasak insanların seslerinin duyulmasına engel oldu ve insanlar seslerini duyuramadılar maalesef. İktidar kendisini kötüleyeceğim diye. Şimdi önümüzdeki günlerde tekrar siz konuşuyorsunuz, Maçoğlu oradan konuşuyor, zaman zaman internette yavaşlamalar var. Böyle bir şeye yeltenebilir mi iktidar?
Yani e, şunu söyleyeyim. Önce gördüğüm güzel şeyleri, sonra da gördüğüm eksiklikleri söyleyeyim.
Tabii, buyurun.
Bizim, bizim insanımızın yüreği o kadar güzel ki biz dün sabah yedide yola çıktık arkadaşlarla. İşte yaklaşık otuz saate yakındır yollardayız. Gece yatmadık tabii ki. Arabanın içinde uyukladık. Ve Malatya'da bir lokantacı lokantasını kapamış, binanın içine giremiyor. Sokakta çorba kaynatıyor ve ücretsiz dağıtıyor. Lokantacı olduğunu öğrenince ücret ödemek istedim. Hayır dedi, ben herkese yardım etmek istiyorum dedi. Ya müthiş bir güzellik.
Evet.
Ama diğer taraftan bir liyakatsızlık var memleketin başında. İş bilmez insanlar köşe başlarına yerleştirildi bu yirmi sene içinde. İşte AFAD'ın başında e, yani ilahiyat mezunu, mühendislik bilmez, kriz bilmez, göçük bilmez, demir bilmez, çimento bilmez bir adam. Şimdi bakın baştan daha söyleyeyim. Söylüyorum, bölgenin birincil sorunu enkazın altından çıkarılacak olanlar. Hala da az önce, az önce Hatay'da canlı çıkardılar. Az önce, bir saat önce. Birinci sorun bu. İkinci sorun yiyecek değil. Isınma, barınma. Yiyecek gelmiş. Üçüncü sorun tuvalet sorunu, tuvalet. Allah aşkına yaz, söylüyorum, diyorum ki bakın tuvalet çok önemli. Alta yorum yazmış. Kötü insanlar bitmez ki. Yani senin çişini mi düşüneceğiz diye. Ya kendimi söylemiyorum.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Tabii.
Ya diyorum ki bakın her yer tuvalet burada. Her yer tuvalet. Benzin istasyonlarının tuvaletleri kapalı. Arka arkaya beş benzin istasyonuna girdik.
Evet.
Dördünün tuvaleti kapalıydı. Biri ise girilemeyecek haldeydi.
Tuvalet neresiydi biliyor musunuz? Benzin istasyonunun tuvalet hariç bütün her yeri tuvalet. Tuvaletler hariç her yeri tuvalet. Bu ne demektir? Bu salgın hastalıklar geliyor demektir. Yani şu seyyar tuvalet işi şu anda bir numaralı problem burada. Ben doktor değilim, hekim değilim. Ama yani karga sesiyle bülbül sesini ayırt etmek için müzisyen olmaya gerek yok. Salgın hastalıklar kapıdadır diye düşünüyorum. Su kaynaklarının korunup korunmadığından kaygılarım var. Yine bir başka konu. Ben deprem olur olmaz Kahramanmaraş'a gitmiştim.
Evet.
Gece saat, orada hiç kimse yokken ben oradaydım. Gece on iki buçukta oradaydım.
Evet.
Hiç asker görmedim, polis görmedim. Hemen Sayın Erdoğan'a seslendim.
Evet.
Dedim ki bir, olağanüstü hal ilan et. İki, askeri kışlasından çıkar. Borsayı kapatılırsa daha sonra söyledim. otuz saat gecikmeli yaptılar bunu. otuz saat. Madencileri çağırın buraya dedik. Madencileri de kırk saat geç çağırdılar. Şimdi hala bir seferberlik yapılmamış. Bakın söylüyorum. İnşaat kalfalarının gelmesi lazım buraya. İnşaat o o, de, o betonu kesmek için, o demirleri kesmek için tecrübeli inşaat kalfalarını buraya getirmediler.
İnşaat.
İnsanlar hala daha hala daha enkazlarına hiç gidilmeyen yerler var. Hiç uğranmamış. Az önce bir ablamızla sohbet ettim. Diyor ki, bakın söylediklerini aktarıyorum. Benim kızım öğretmen, otuz dört yaşında. Enkazın altında. Şu ana kadar diyor bir gönüllü gençler var, gösterdi orada. on civarında gönüllü genç var. Bir de bir, beledi- bir belediyenin bir iş mak- küçük bir iş makinesi var.
Evet.
Bunlar diyor dört gündür uğraşıyor.
Evet.
Bugün beşinci altıncı gün. Dört gündür diyor bu gönüllüler uğraşıyor. Devlet adına kimse gelmedi. Benim kızım enkazın altında diyor. Biraz ileriye gidiyorsun.
Evet.
Diyor ki çocuklarım burada. Ben çocuklarımın artık dirisinden vazgeçtim. Ölüsünü istiyorum. Antakya yerle bir. Yerle bir. Antakya'da
Kimlik tespiti bu arada tam olarak yapılabiliyor mu Muharrem Bey?
anlayamadım.
Kimlik tespitleri tam olarak yapılabiliyor mu naaşların?
Yani ben bir organizasyon boşluğu görüyorum. Yani organizasyonsuzluk var. Tamam anladım, felaket çok büyük. Anladım.
Evet.
Buna bir itirazım yok. Ama bu nasıl olur? Yani beşinci, altıncı gününde hala ulaşılamamış. Mesela medyada gördüğümüz bir büyük palavra var. Hala daha hala daha ölü sayısını yirmi bin olarak gösteriyor.
Nedir? Evet, evet.
Gaziantep'in e, Gaziantep'in bir küçük ilçesinde, yani bir küçük ilçesinde bile bu kadar ölü vardır.
Antakya'da yıkılmamış bina yok. Yani yüz binadan belki bir bina kalmış ayakta.
Bir dakikanızı bir virgül, bir virgül rica edeceğim.
Burak,
İsmail Saymaz'ı arayabilir miyiz arkadaşlar? Uygun olduğunu söylüyor Antakya. Tamam. Buyurun, ee, buyurun Muharrem Bey. Tekrar dinliyorum sizi.
yani böyle bir ortamda e, yanmış bitmişiz. Tartışmalara bakın. Yok ah baba güvenir, güvenebilirmiş miyiz? Bir milyar para onlara verilirmiş mi? Size güvenebilir miyiz? Yani siz Kızılay'ı, he, yani siz Kızılay'ın itibarını yerle bir ettiniz.
Ya size güvenebilir miyiz?
Kızılay'ı Ensar Vakfı'na paravan şirket yaptınız. Amerika'da bina kuracağız diye aklama girişimlerinde bulundunuz. Bu kurumların itibarını yerle bir ettiniz. Yazık ettiniz bu kurumlara. seksen beş milyon bu kurumlara güvenmeliydi. Ne yazık ki güvenmiyor. Bunları partizanlık uğruna mahvettiniz. Bizim millet olarak hepimiz şunu bir düşünmemiz lazım. Bir, depremden önce ne yapmalıyız? İki, deprem sırasında ne yapmalıyız? Üç, depremden sonra ne yapmalıyız? Deprem bu coğrafyanın bir gerçeği.
Evet.
Bu bitmedi. Bitmeyecek de. Yani e, işte hep İstanbul depremi, İstanbul depremi diyorduk. İşte doğumuzda, güneydoğumuzda oldu.
Ya.
E, e, İstanbul depremi de kapımızda. Bu yaşayacağız. Bu bölgede yüz yıl sonra torunlarımız yeniden bir daha yaşayacak. Yani bunu bilerek yaşamamız lazım. Kim suçlu burada? Devlet suçlu. Belediyeler suçlu. Müteahhitler suçlu. Herkes suçlu.
Devlet mi suçlu yoksa hükümet mi suçlu?
Hükümetler tabii ki, yani devlet derken devleti yöneten hükümetleri kastediyorum.
Yönet-, yönetenlerden bahsediyorum.
Yani bir kere bu top bu coğrafyada bir daha hiçbir politikacı imar affı demeye cesaret edememeli.
Ya. Aynen doğru söylüyorsun.
Edememeli buna. İmar affı diyeni linç etmeli bu millet. Hem parasını alıyorsun hem vatandaşını öldürüyorsun.
Doğru söylüyorsun. Ya.
Yazık günah değil mi? Meydana çıktı Erdoğan Kahramanmaraş'ta yüz otuz dört bin Kahramanmaraşlı'ya müjde dedi, imar affı dedi. Bir de paralarını aldı. Üstüne bir de şimdi para ödeyenler bir de öldüler.
Öldüler.
Ve, ve enkazdan cesetlerini çıkaramadı bu devlet.
Ya.
Yazık günah. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu coğrafya, bu insanlar bunu hak etmiyor. İçim kan ağlıyor.
Ya insanlar, Muharrem Bey, insanlar, e, cesetlerini görüyorlar, alamıyorlar.
Gel
Gelen mesajlar var hala daha ya.
Fa- Fatih Bey, ben bunu yaşadım.
Görüyorlar naaşları.
Ben bunu yaşadım geçmişte.
Evet, tabii, tabii.
doksan dokuzda Yalova'da ben bunu yaşadım.
doksan dokuzda.
A- akrabalarım öldü, öğrencilerim öldü, arkadaşlarım öldü.
Evet.
Ben bunu yaşadım. Ben bir çocuğu üniversite sınavını kazandı diye telefon açtım. Dershane müdürüydüm o zaman. Annesi bana, hocam duymadın mı benim kızım öldü dedi.
Evet.
Ben bu acıları yaşayan, bilen birisiyim. Bunu yüreğimde hissettiğim için zaten bu bölgeden ayrılamıyorum. Ne yapıyorsun? Ya arkadaş, Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. İşte duyuruyorum. Fatih Portakal'la konuşuyorum.
Evet.
Millete doğru bilgi vermeye çalışıyorum. Bir kişinin bir battaniyeye ihtiyacı oluyor, onu çözebiliyorum. Ne bileyim, elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum.
Elinizden geliyor. Evet.
Burada e, uykusuz, ayakta, yirmi dört saat ayakta millete yardım etmeye, milleti bilgilendirmeye elimden geldiği kadar.
Bakın, bakın, e, sizin biraz moralinizi de yükselteyim. Allah razı olsun Muharrem İnce diyen çok sayıda insan var. Arkadaşlarınıza da ve size teşekkür ediyoruz biz bu arada. Bir şey soracağım, yine aklıma geldi. Siz bakın önemli bir siyasetçisiniz. Önemli bir isimsiniz. Bir partinin de liderisiniz. Bölgede de çok bakan var. Yani o bölgede herhalde Sağlık Bakanı var şu anda, Antakya'ya bakan. Ya Muharrem Bey, sizin tespitleriniz ne? Nedir? Gelin karşılıklı bir konuşalım. Böyle bir talep geldi mi size hiç iktidardan?
Hayır bakın, yani olağanüstü hali ben söylediğimde otuz saat sonra yaptılar.
Gelmedi.
Askeri kışladan çıkart dediğimde otuz saat sonra yaptılar. Şimdi bakın tekrar söylüyorum Fatih Bey. Bakın yeni önerilerimi sizin aracılığınızla ileteyim.
Lütfen, lütfen.
Bir, yabancılara konut satışını hemen durdurun. Çünkü çok ciddi bir konut problemi çıkacak. Yani altı bin beş yüz bina yıkıldı deniyor.
Evet.
altmış bini daha yıkılacak bunların. Bunların oturulamaz bu binalar. Bir kere şu yabancılara konut satışını bir durdurmak lazım.
Hı.
İki, kamu kamplarını derhal elden geçirin. Yurttaşlarımızı oraya yerleştirelim. Üç, boş binaları tespit edin Türkiye'de. Türkiye'nin her bir yerinde. Boş binaları. Boş tutana ek vergi getirin ki boş tutmasın.
Evet. Hı.
Bir başkası, hukuki problemli binalar var. Bu binalar boş duruyor. Bununla ilgili yasal bir düzenleme yapın. Tekrar ediyorum. Derhal bütün karavanlara el koyun. Devlet böyle günler için vardır.
Hı.
Bütün karavanlara el konup vatandaşın hizmetine sunulmalıdır. Bunlar yapılmalıdır. Yani bir kere bu bölgedeki akaryakıtın Ö T V'si sıfırlanmalıdır. İnsanlar araçlarında uyuyor. Yani araçlar aynı zamanda bir konut, aynı zamanda bir soba görevi görüyor. Şu anda araçlarında uyuyorlar. Dün akşam Gaziantep yakınlarında bir yerde durdum. Benzin istasyonu gibi bir yerde.
Evet. Evet.
Bütün araçlar çalışıyordu. Bütün araçlar.
Evet.
elli civarında araç vardı. ellisi de çalışıyordu. Çoluk çocuk araçlarının içindeydiler. Bu insanlar Ö T V'li mazot, Ö T V'li benzin yapmak zorunda değildir. Bu bölgede derhal bu yapılmalıdır. Ha bir şey daha söyleyeyim. on ilimizde olağanüstü hal var. Yetmez.
Evet.
Onların hemen yanı başındaki diğer sınır iller de özel bir öneme sahiptir. Çünkü onların evleri de çatladı. Onlara da yardımcı olmak lazım. Bu konuda bir takım kolaylıklar sağlamak lazım. Burada bakın, bir binanın yanında yıkılmayan bir bina var.
Hı hı.
Demek ki iyi matematikle, iyi mühendislikle, iyi işçilikle, iyi çimentoyla, demirle yıkılmaması mümkün.
Evet.
O zaman diyorum ki akıl, akıl, mühendislik, mühendislik, cehalet değil. Bize bunu kader diye kimse yutturamaz. Elhamdülillah Müslümanız.
<unintelligible>
Tabii ki kadere inanıyoruz. Japon'a niye kader değil de bana kader oluyor bu? Bunun hesabını soracağız. Bu zihniyet, enkazın altında bizim canlarımız var, kardeşlerimiz var. Ama enkazın altında da bir zihniyet kalmıştır artık. Bu zihniyeti terk edelim. Bu zihniyeti yerle yeksan etmemiz lazım. Yani bu bilim dışı zihniyeti, bu cehaleti yazıklar, yazıklar olsun yani.
Ben bir, bir, bir
Eğer altıncı, altıncı günün sonunda hala seyyar tuvaleti kuramamışsan sana yazıklar olsun diyorum.
Evet.
Altıncı günün sonunda hala daha enkazın başına bir görevli gitmemişse sana yazıklar olsun diyorum. Altıncı günün sonunda eğer sen insanlara yalan söylüyorsan, yirmi bin ölü var diyorsan sana yazıklar olsun diyor. Ne yirmi bini ya? Küçücük bir ilçede bile yirmi bin ölü var. Bu bilgilerin hepsi yanlıştır.
Ee, bir
Milletimizi doğru bilgilendirmek için, haber alma kaynakları da olmadığı için, medyanın hali de ortada olduğu için, yani iki yüz tane bina çökmüş, bir tane binada arama kurtarma çalışması var.
Evet.
Medya orada, kameralar orada. Türkiye'de zannediyor ki, Türkiye'de zannediyor ki herkesi kurtarıyorlar.
Bir,
Yok böyle bir düzen.
e, şimdi bir şey dikkatimi çekti. Bir şey dikkatimi çekti. Ben burada siyasi parti liderlerini de ağırlıyorum. Siz tamam artı eksi ama önerilerde de bulunuyorsunuz. Bu bence çok çok önemli. Ee, sizin yapmış olduğunuz bu yeni öneriler. Ben buradan duyuracağım. Umarım dikkate alınır bu öneriler.
Yani daha farklı önerilerim de var. Bunlar ilk anda aklıma gelip de söylediklerim. Ben de tabii ki uzman bir takım ekip arkadaşlarım var.
Evet.
Parti yöneticilerim var. Onlarla çalışıyoruz, tartışıyoruz, uzmanlara soruyoruz. Ama sadece eleştirmiyorum.
Evet.
Öneriler de sunuyorum. Bakın şunları yapın diyorum.